Evet. Alanlı'dayız. Alanda çok fazla yer sorun oluyor. Köşe başı bir parsel. Ön tarafı park. Hemen sol tarafına yeni bir villa inşaatı başlıyor. Hemen karşımızda yapılmış olan inşaatı da görüyoruz. Villaları. Panorama evlerinin hemen karşısında kalıyor. Deniz manzaralı, önü kapanmaz. Alanlı Orman Pikniği'nin aşağısındayız. Doktorlar sitesi hemen altımızda. Ali Gaffar Okan Caddesi'ne çok yakın. Yani kısacası Alanlı'da yer soranlar için istenilen tüm özellikler var. Ali Gaffar Okan Caddesi'ne yakın, deniz manzaralı, doğa manzaralı, önünde park var, önü kapanmayacak. Etrafında lüks binalar bulunmakta. Yapılaşma burada zaten hızla devam ediyor. Karşıda yine görüyorsunuz sıralı villalar var. Site şeklinde. Doktorlar sitesi hemen altımızda. Şimdiden ilgilisine hayırlı uğurlu olsun. Fırsatı kaçırmayın. Burası 768 metrekare. Taban oturumu da 0.30. Çok ciddi bir taban oturumu. Yani yaklaşık 230-240 metrekare taban oturumu olan bir yer. Emsal 0.70. Burada iki tane hatta 3 tane villa da yapılabilir.